Selam arkadaşlar. Hep kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Magic Rampage oynayacağız. Evet, duyduğunuz gibi çok eski oyunumuzu oynayacağız sizinle. Ee, arkadaşlar bir dakika videoyu durdurabilir miyim? Hatta durun size eski hesabımı geri getireyim. Abrakadabra, eski hesap geri gelsin. Evet, getirdim hesapları. Ee, bir tanesi çok eski bir hesabım, şu doksan birli. Ona giriyorum lütfen. Evet, hesaplarımı da ben getirdim. Ama özel teklif ne özel teklif ama. Bir götür bakalım görelim. Ya kardeşim param. Yani param bir milyar. İstiyorsan alırım. Ya şimdi benim şuna korkmuyorsun bir tane bir tane. Arkadaşlar şu an bu arada oyunda yeni bir şey daha fark ettim. Bunu size onu da göstereyim. Mesela dur şimdi bir dakika. Bir dakika bir şeye bakacağım, hemen bir daha çıkacağım. Buradan. altmış iki, iyi, çok iyi. Ne? Mesela bunu çıkardınız ya. Mesela bu burada değil mi? Arkadaşlar sattım ha şu anda. Şuradan da çıkayım. Ama şeymiş, yalanmış. Tabii ki de para bize gelmiyor. O para başka. O para aslında yalanmış. Sadece öyle bizim sevinmemiz için koymuşlar bir şey. Arkadaşlar bir, bir dakika şeye bakacağım. Büyük ağaç gelmişti. Allah'ım lütfen gelmiş olsun hadi. Arkadaşlar bir şey daha diyeyim. Ben bir yıldır bu ağacın gelmesini bekliyorum diyorum. Ağaç inşallah ağzını açar. Ya bakıyorum diyor yakında geliyor. Bak hadi lütfen yakında deme. Hadi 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 lütfen artık. Hadi. Bakın bakın gördünüz mü? Bak ne diyor. Şurayı bir açsa direkt valla buranın içine gireceğim ha. Ama açılmıyor. Bugün sizle beraber hem rekabet modu oynayacağız. Sizinle e, hayatta kalma modunda hayatta kal hayatta kalma modunda hayatta kalmaya çalışacağız. Ve sonradan bütün hepsine bakacağız. Belki haftalık zindan da oynarız. Belki şeyler de kasılır o nedir? Bir tane böyle altın kasarız işte, onlara bakarız. Lan ne veriyorsun? Oo, para verdi yine. Ya kardeşim ben parayı ne yapayım? Para bende var yani. Getir sana şöyle bir, bir on dokuz bilmiyorum ne kadar verir ama. Evet. Ne? Yine mi ödül? Oo bak bugün ödüllerden bir sürü şeyler, hediyeler geliyor. Allah Allah. Belki o hani bir tane benim şu bir tane var ya. Şu en altta yirmi dokuz yazan şey. Belki onlardan bir şey gelir. Güzel lütfen. Evet. Ha dur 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 bakalım kaç verecek. Kesin yine Ne? Oha. Bu kadar vereceğini hiç beklemiyordum ama. Vay Lili, acaba kaç verdi lan? Çok merak ediyorum. Bir yüz vermiştir. Yok. yüz verse yüz yirmi dokuz olurdu. O zaman çok farklı. Evet. Şimdi ilk haftalık zindan oynayacağız. Sanırım. Neyse. Haftalık zindana götür beni. Kasalar e, bilmiyorum, belki şey de kasarız. O altınlardan daha demin yüzlük vermişti ya bana. Belki onlardan da kasarız. Yok şimdi istemiyorum. Hadi bakalım ilk kolaydan başlayalım. Evet. Şu an girdik. Arkadaşlar bu bu videoların daha çok sevdiyseniz, bu videoların daha çok gelmesi için aşağı like atıp kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Neyse biz videomuza devam edelim. Allah belamı versin ki o bana ateş ederse ben buradan buradan ateş ederim. Ben işte edemiyorum ki. Hadi. Tamam. Mission completion. Bakın bir özellik de aldım hatta buradan. Dur lan, şunu alayım. Şunu alacağım. Gerizekalı. Allah'ım bırakmıyor ki. Nasıl? Ha yokmuş. Bak. Mesela bir canavar gördüğümüz zaman hemen o biz hemen kendimizi şey yapıyoruz. Görünmez yapıyoruz. Bakın izle. Bu mesela bunlar değil. Bunlar da olmuyor böyle şeyler. Bak bana hasar vermeyin dedim. Hatta bak o kez öyle bir şey yaşamışımdı ki. Yaşamıştım ki. Bak oynuyordum. Ya dedim acaba ben bunu niye yapamıyorum? Ya sinirlendim, buraya kadar geldim canımın azalmasın diye. Ya yapamadım, öyle bir sinirlendim oyunda. Son anda daha bir şeyler yapmaya başardım. Süleyman abi, Süleyman abi, o tombul göbeğini çok özlemişim senin. Tamam abi çok sinirlendim belli zaten. Hop hop hop. Hadi lan erkek gibi savaş lan, üstüme gel. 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 Allah bak bu beynime atıyor ya bir şeyler. Hoppa. Oradan fake atarlar. Allah. Selam. Bir de şöyle bir şey aldım. Artık canavarlara vurduğum zaman onlara zehir zehirli <coughs> boğuldum. Neyse onları zehirle etkileyebiliyorum. Öyle bir özellik var işte. Abo, bu mu yazsın? Ne veriyor? Ateş delici, kaya mızrağı, Azat Toto, Osun Yansa, Ferro. Ha. Şimdi ben bir dakika kıram. Sağ ol. Paralar falan. Açayım mı? Açtım. Hadi şanssızlar. Ne gelirse. Ne geldi?
O. Aynı değil mi? Öf, ya ben niye boş boşuna açtım? elli dokuz tane kaldı ya. Of. Neyse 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 devam edelim. Aa, altmış tane daha var. yüz yirmi tane geçti. Neyse bunu açıp puanımı yükselteceğim. Yükseltelim. Evet. İlkini geçtik. Sana I thought in e, benim İngilizcem yetiyor şimdi bu kadar. <laughs> Neyse. Şimdilik bana kadar geç. Seni dinlemek hiç demek istemiyorum. Bir de hepsini böyle bekliyorsun ya mesela. Böyle bir, bir saat, iki saat falan bekliyor. Be bakıyorsun bitmiyor, sonra bir daha şeye başlıyor. O nedir? Oynat düğmesi nedir? Geç düğmesi işte. yüz on dokuz tane var. O zaman bir tane daha açalım. Zaten şuradaki altın kutuyu açsaydım o büyük. Onu da ondan da o bir tane kıyafet çıkardı ondan. Daha başka bir şey çıkmaz yani. Bizim amacımız dünyanın ee, en güçlü kılıcını çıkarmaya çalışacağız. Bu bölüm daha yapabilirsek tabi. Allah'ım. Benim video çekmeme de mi izin vermiyor ya? Oh, teşekkürler. Hoppa. Benim en korktuğum şey şunlar. Mesela dur söyleyeyim mi? Bir sinek bırakmıyor ki. Mesela oyunda en saçma şeyi söyleyeyim mi? Mesela düşünsene iki bin yirmi ikiye giriyorsun. Bakıyorsun ki şey, o oyundaki büyük ağacın ağzını açılmamış. Sonra iki bin, iki bin yirmi üçe giriyorsun, bakıyorsun hala açılmamış. En sonunda ne yaparım biliyor musun? En sonunda oyunu silerim, bir daha da o videoyu çekmem. Sen öyle bir şey oluyormuş. Yani insan çıldırır der işte, niye bu oyun hala güncelleme gelmiyor? Kim bilir, belki adam güncelleme getirmek istemiyordur. Belki ağzını açmak istemiyordur artık. Tombula be tombula. Artık karakterlerimi zehirleyebiliyorum. Zehirlen. Zehirlen, zehirlen, zehirlen. Zehirlen. Zehirlen, zehirlen, zehirlen. Bak. Aa, bir şey daha fark ettim bu arada. Canıma bir bakın bir dakika. Aga ilk de... Oy, kral yirmi üçüncü seviye. Bak o kafayı vursaydım şimdi benim kafam gitmişti. Hangisini açayım?
Bunu mu? Bunu mu? Allah bunu açtım valla gitti. Ne çıktı? Aga niye hep aynı aynı silahlar çıkıyor ya? Valla bir dahakine giderim o şeyi açarım yine ha. O hangisidir? Şunun ismi neydi hatta? Giderim o gümüşü açarım. Ondan daha güzeli çıkarsa senin kafan kırarım oyun. Şu gerekli olan eşyaları satıyorum. Gereksiz yani. Sat. Tabii kendime ateş koruması da aldığımdan dolayı şey yani o şey gitmiyor. Neyse daha sonra. Kaç para? doksan doksan bir of doksan nokta geçelim. Siz evde ne yapıyorsunuz? Ne diyorsunuz? İşte eğleniyor musunuz? E tabi okullarda açıldan açıldıktan dolayı yani okula gidiyorsunuz. Başka bir şey yok. Ee, seni de iki saat dinlemek istemiyorum. Hayır çık git. İki saat dinleyeceğiz. Çık gittim. Bir de rekabet modunda oynayalım. Hiç rekabet oynamıyoruz. Hı. Ama son bir şey daha kaldı galiba değil mi? Acaba neden bana ortaya veriyorsun? Çok sinirime gittim. Ben sana konuşmuyorum. Çıkacağım. O zaman adamla direkt silahlarını alıyor. Ben hala aynı kılıçlarla oynuyorum. Ya böyle bir şey olur mu yani? Valla bir dahakine oyunu hilesini yükleyip gözünüzün önünde oynayacağım ha. Bir gün öyle bir şey yapayım mı arkadaşlar? Yorumları yazsanıza. Eğer hileli yüklemem, hileli yüklememi istiyorsanız yorumlara bütün mesajlarınızı bekliyorum diyecektim bu kıyafetleri görünce ya. Aga şu kıyafetlerin güzelliğine bak ya. Ya şimdi adam diyor, şimdi benim bir milyon dolarım var. Diyor ben bunlardan bir tane alacağım. Adam alamıyor diyor çünkü şey diyor. Bir dakika bir dakika. Bak onu dedim şimdi benim aklıma dükkan geldi. Hadi bakalım. Uy. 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 Dükkana ışınla beni. O dükkandaki o kostüm varsa direkt alırım o kostümü. Vay kardeşim yeni silahlar getirmişsin. Bak. Şu çıksın. Yemin ederim şu çıksın ki vallahi ben daha oyunu bırakmam. Bakın. Şimdi ben neler yapacağım bu buna, bu kılıcı. Mazra işte daha ne işte. Bunları alamıyoruz. Şunlar için şu lazım.
Niye benziyorsun lan? Nedir onun ismi? Neyse. Ya abicim yolda gidiyordum, bir adam gördüm, baktım adamın elinde öyle bir bıçak mızrak vardı ki yani herkesi etkiliyordu ha. Ya o mızraklardan varsa bana da versene. Ay mızrak yok. Adamın böyle bir tane kostümü vardı beyaz saç maç. Güzeldi. Hangisiydi? Adam vermiş, adam dükkanı soymuş. Şu mızraktan bir kere almıştım. Hatta hileli oynuyordum. Bunun seviyesini bir yükselttim. Daha ne oldu onu hatırlamıyorum ama yine de boş ver. Arkadaşlar sizin hatırınıza bu kılıcı alayım. Ben bu sizin hatırınıza bu kılıcı alayım. Sonra şu... Aga ya eski yere bak. Dur. Şimdi sen abim bize bana rüzgar ver. Ne kadar veriyorsan ver. Tamam, ben sizin için bu kılıcı da bir yükseltmek istiyorum. Sizin için bu kılıcı yükselteceğim. Eğer kılıç çok güçlü olursa o, o mızrağı bırakacağım. Atacağım yani. Hadi bakalım. Eğer güçlü olmasa da satarım. Bilmiyorum, bende kalır. Hadi bakalım. Hadi gücünü göster herkese. Herkesin ne kadar güçlü olduğunu göster. Hadi yaparsın. Hadi iki yüz böyle üç yüz lira geç ha. Hadi bakalım. Eğer güçlü olursa bu rüzgar kılıcıyla her zaman oynarım ha. Ona güvenmiyorum. Hop. Nereye gidiyor? Hadi. Hadi bak üç, üç yüz on dokuz yapalım, valla bitti. Hadi. Son üç yüz on dokuz hadi. üç yüz on dokuz hadi. Ha, hadi üç yüz on dokuz yapalım, bitti zaten. yirmi. Ana yirmi dokuz oldu. Benim bildiğim üç yüz on dokuz mu bunlar? Ağırlığın mı kalmadı? Hiç ürün yok. Geç. Yap. üç yüz elli. Yakıyor. üç yüz yetmiş. yirmi bir daha koydu. seksen bir. Yok. doksan bir. Allah bitmiş. Dur. Ben kaç tane? Ne? Arkadaşlar gücüne bakın. Diğer rüzgar asasının gücü yirmi bir bin iki bin yüz altmış üç. Uy!
Tamamdır. Arkadaşlar. Artık oyun bende. Kılıcın gücüne bir bakın bir dakika. Bir şuna bakın. Şu kılıcın gücüne, bir de bunun gücüne bakın. İyi sevmedim. At şunu. Gel gel babana gel babana. Vay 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 vay. Arkadaşlar bundan sonra yeni kılıcımızla oynuyoruz. Ha ha ha. Herkese hava. Aa, uçuyorum. Neyse. Hadi şimdilik hayatta kalma modunda oynayalım. Birincisiyle başlayalım. Aga ya. beş bin yetmiş yedi miydi kaç? Bir şu efekt var ya. Gitme efekti. Öf yakıyor ya. Ha bir de şu da var. Böyle, böyle yerlerde oynadığınız zaman size böyle ödüller de veriyor. Mesela on yaptın. Mesela bir ödül alıyorsun. Mesela yirmi yaptın. Bir ödül daha alıyorsun böyle. Böyle onar onar ödül alıyorsun işte. Hop. üç. Bak beş bin. üç. Oğlum ben daha bununla oyun bitiririm. Bir dahakine o asanın acaba gücü ne kadar ya? Çok merak ediyorum. O, o bak gördünüz mü? on öldürmede aldım mesela ödülümü. Git. Adam mor mor şeyler çıkıyor senden. Çok sevmedim. Ver paranı. Bir sonra size şeyi götüreceğim oyunda. O nedir? Ee, beceri ağacına götüreceğim, size ne olduğunu göstereceğim. Yani bilenler bilir, bilmeyenler bilir. Bilmeyenler de bilir yani. Evet, neyse diyeceğim. Hop. Çat. Çat. Onu bana değdiremezsin büyük küçük bebek. Çat. Bak. Şu anda şey aldım. Bir anahtarım oldu. Bir de bu ödülde şeymiş. Yüzüncü seviye bilmiyorum on binlerde ya da binlerde falan şey veriyormuş. Allah belanızı verin. Oğlum bir vuramıyorum ya, bir durun. Çok. Bütün komboları ben öldürdüm. Ne güzel işte. Tamam. Hop yirmi dokuz ve otuzuncu seviyede de bir kılıç. Çat. Haber. Selam. Nasılsın? Bomba. Pompa. Ah, hadi bakalım. Çat. Çat. Çurana. Çin. Çirin. Prin. Trin. Bak mesela bir kıyafet verdi bize. Güzel. Satarım belki bunları aldıkça. Yüzüncü e, birinci seviyede şey veriyormuş. Ölüm mızrağı mı kılıcı mı gibi bir şey veriyormuş. Bilmiyorum, bir bakacağım. Hangi kılıçsa acaba? Aldığım zaman direkt onu da yükseltirim. Gücüne bakarım. Kaç olduğunu.
Çat. Çat. Mesela bir tane kolye ver. Kolye. O. Hop. Hop. Gör. Şu an mesela yukarıda ateşler geliyor ama bana etkilemiyor bu oyunda. Çünkü ateş korumam var ya. Bak. Her aşağı indiğimde ölüyorum, bu ne? Bak mesela ateş kıyafeti var. Yani. Ya öldüm öldüm. Dur yavaş yavaş. Yavaş. Ya yavaşlasana abi, vallahi bu oyun çıldırdı çıldırdı. Kaçın Allah. Hop. Aa, bak seni korudum o kadar. No. Hop. Çat. Bak mesela bir tane kılıç verdi yine de. Keşke oyunu bilmeyenlere böyle oyuna yeni başlıyor ya. Onlardan hediye etsem keşke. Edebilir edebilsem. Daha bundan sonra hep üstte toplananları döveceğim bu. Hop kafamı indirdim. Çat çat diye atalım. Çat. Burada top da aslında ortaya koyalım. Mesela iki kişi daha öldürdüm bitti. Yeni bir şey daha veriyor bak. Vereyim. Ya hadi. Tamam. Mesela bir kılıç daha verdi. Hemen hemen. Sağ olun. <laughs> Oy. Onu bana atacaktı. Belli. Bak. Kendi, kendi arkadaşını öldürmemek için önüne atladı. Kral. İki saattir ağzından alevler bitiyor. Bitmiyor mu senin o alevler? Oraya iki kişi toplasın adam iki kişi alır. Ateş! Ateş! Hadi bakalım. Bine kadar gidebilir. Yüzlere falan gidersem daha iyi olur. Yüzde ölürüm direkt. Hadi son bir arkadaş. Son bir arkadaş ve doksan diyecektim, bir şey vermedi. Şu şu şu. Allah Allah, doksanda bir şey veriyordu. Niye vermedi? Ana verme daha. Lan ödülümü ver. Hayır vermiyormuş.
Hayır, o, o bana değmeyecek. Bana ne? Değmeyecek. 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 Bana ne? Çat. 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 Çiğneme. Çiğ. Çiğ. Çok iyi. Çiğ. Çay. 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 Mesela asa verdi. Bak ne güzel işte. Allah belanı vereceğim ya. Bak şimdi yapıyorum. Tamam, daha yüz beşte ölebilir miyim? Vallahi bittim, öldüm. Allah belanı, öldüm öldüm. Tamam, bu sefer öldüm. Oy! Kara büyücü. Kara büyücü büyücüğünü gösterdi ama. Anam! Yandım anam, yandım, kafam yandı, çık. Pat! La, öldüm. yüz on yedi tane öldürdüm ha. La hala atıyor ya. Tamam, öldü öldü. Ben öldüm ben öldüm. Hala anlam yok ki. Oy, videom çok uzamış. Vay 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 vay. Neyse, birkaç on dakika falan da oynayalım. otuzda videoyu bitireceğim. Ya da yirmi dokuz dakikada. Şimdi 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 rekabete girme. Oyun beni dinlemiyor işte. Yok beter olur. Ama ben oğlum. Ne oldu lan? Hatta ben bu şey neydi? Bu haftalık zindanı bir de rekabeti şeyde öğrendim. Hatta oyuna şeydi. Başladığında orada şey yazıyordu. Bir tane böyle rekabet gibi bir şey yazıyordu. Dedim girem. Hatta internet de yoktu ha. Hatta o internet elektrik kesilmişti. Dedim hele bir bakalım. Dedi internette girelim. Dedim böyle interneti bekledim, bekledim, gelmedi, gelmedi. En son dedim daha geldi. Nasıl internet gelmedi, ben ona bastım. Bir tane beni bir yere götürdü. Baktım o bir tane kırmızı üstü bir tane adam vardı. Geldi dedi hey pis suratlı muratlı bir şeyler dedi işte. Dedi sana seni buraya ben getirdim işte falan falan bir şeyler dedi. İşte öyle bu kadar. Hop. Bana vuramazsın. Sağ ol. Dur şuraya in. Şuraya. Dur be. Dur.
Bak zorlanıyor ha. Orta, ortada hemen başlıyor. Vay. Vay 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 vay. Teşekkür. Ama ben geçerim. Bak. <laughs> Ne haber? <laughs> Bak onlara baktığın zaman onlar size ateş ediyor ha, direkt ateşleri. Ya ama sen de öldüreceğim gideceksin ha. Boş ver, vursun. Yine vursun. Ben onların nasıl olacağımı bildim tabii, gördüm. Gördün mü nasıl geçti? Aç. Sağ ol bak. Ekstradan verdi. Al. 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 Hepsine ben öldürüyorum ha. Abu. Bak bir bir vuruyorum bak, o saçma. Gel. Gel hadi. Aa vallahi tekere bastı geliyor. Hop. Hop. Hop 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 hop. Hop hop hop. Al senin. Aga ay kılıcı kılıç attığım şekli görüyor musun? Bir dakikada ha. Of, param yetmiyor ki. Ya şunu bir, bir dakikada göremiyorum gidiyor. Aa. Arkadaşlar oyunda kuyruk alma da varmış. Bakın arkama. Hehe, kuyruklar para kuyruğu. Ana. Para gitti oğlum, niye almadın? Allah belamı versin ya. Neyse. Ee, videomuz yirmi beş dakika olmuş. Tamam, bir iki dakika falan da oynayalım. Videomuzu öyle bitirelim. Oğlum ya. Bak ne yapacağım biliyor musun? Para toplayacağım. Yine bir tane daha kılıç alacağım. Bu sefer o kılıcın gücüne de bakacağım. Eğer o diğer kılıç daha güçlüyse o kılıç böyle bazı güçlü silah güçlü silahlı kılıçlarımı saklayacağım. Onlar daha zamanı geldiği zaman oynayacağım. Evet, geldik zora. Hadi gel bakalım. Bakalım kim kim öldürüyor. Yani arkadaşlar şimdi tableti de böyle yastığın üstüne koydum diye duyamazsınız ama bir şey olmaz. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı, bildirimleri de açmayı unutmayın. Hop. Burada biri var. Ana! Vay anasını! Ay özür dilerim. Yok. Ne yapıyor?
Oğlum arkadan iki saat bıçak bastırıyorum. Sen niye görmüyorsun? Tabii arkadan dedim yani ben tarafa. Uy! Çıldırmışsınız bebeğim. Hop. Oğlum. Ben seni zar zor öldürmezdim oğlum. Ne oldu? Neyse. Tabii daha üstten de geçemeyiz. Aha geldik. O işte. Bir tane özel güç aldım. Şu özel güç. Çat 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 çat. Arabayım. Cirin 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 cirin. Geçtik. Hop geçtim. Bu kadar. Çat. Çat. Benim lan burada, ben buradayım oğlum. Ben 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 ben. Allah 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 Allah. Ay ben o kadar atıyorum ki yani kılıç. Daha kılıç daha diyor, ben dayanamıyorum. Abi yeni tekerlek geçtirmişsin, hayırlı olsun. Bir hayrını aldık yani. Hop, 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 hop. Bastıracağım göbeğine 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 hadi. Aa öyle öyle gün ama. Çünkü senin böyle ölmen gerek. Yok. Oğlum havada öldüremiyorum daha neyin? Git ya. Evet kırk dokuz tane de şeyim var. Neyse. Ben kuyruk yapmayacağım bu sefer. Aldım hepsini. Yuttu yuttu. Arkadaşlar şimdi size bir soru diyeceğim. Şimdi mesela bu adam. Mesela şu an oyundaki ya benim. Adam paraları sizce nereye koyuyor? Yani buranın içine koyması gerekmiyor. Çünkü şu şu bölgeleri böyle yüz, yüz, yüzer yüzer doldurursa dokuz yüz dokuz doldurursa iyi yani. Ama yani bunlar nasıl sığdırdığını onu da bilmiyorum. Ama neyse böyle niye boş boş konuştuğumu da bilmiyorum. Evet arkadaşlar bu arada videomuz yirmi dokuz dakika olmuş. Ben de hiç fark etmemişim. Ee, videomuzu burada bitiriyorum arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca kanaldaki bütün videolarımı da beğenmeyi unutmayın. Bir de abone olmayı. Ee, ne yapalım? Videoyu bitirelim. Tamam. Hepinize iyi günler, iyi geceler. Hadi iyi günler. Bye bye diyorum. Goodbye.